Seslenmek istiyorum. Manisa üzümün başkenti. Burada rekolte geçen sene üzümde dört yüz bin tonken bu sene yüz bin tonun altında olacak.
Bahar aylarından itibaren yaşanan sağanak yağış ve dolu üzümü vurdu. Üzüm bağlarında mildiyö hastalığı nedeniyle rekolte kaybı yaşanıyor. İYİ Parti Yunusemre İlçe Başkanı Tufan Akan, üzüm üreticilerini ziyaret ederek sorunları dile getirdi.
Buradan herkese seslenmek istiyorum. Manisa üzümün başkenti. Burada rekolte geçen sene üzümde dört yüz bin tonken bu sene yüz bin tonun altında olacak. Bu da ne demek biliyor musunuz? Geçen yıla göre en aşağı dört kat üzümün maalesef bulunamaması anlamına geliyor. Yani pazarda iki ay sonra vatandaşlarımız salkımla üzüm alacaklarına taneyle üzüm almak zorunda kalacaklar. Çünkü Manisa'nın bağlarını hastalık vurdu. Düzensiz yağan yağmurlar, üreticinin maalesef ekonomik krizle boğuşması, mazot fiyatlarının, ilaç fiyatlarının, gübre fiyatlarının geçen yıla göre on kat artması sebebiyle bağına, bahçesine yeteri kadar bakamayan üretici bu sene hastalıkla boğuşmak zorunda kaldı. Geçen yıl üzüm fiyatına devletin açıklamış olduğu fiyat üreticinin maliyetini ancak karşılayabildi ve o zaman da uyarmıştık. Bu şekilde giderse bu silsileyle bir dahaki yıllarda üzüm bulmakta, bağlarda zorlanacağız. Çünkü çiftçi zor durumda, bağına bakamıyor demiştik. Bu sene buradan Manisa'dan Yunus Emre ilçesinden bir kez daha sesleniyorum. Eğer ki devlet buna bir çözüm bulmazsa, çiftçinin zararını karşılamazsa, üreticinin borcunu ertelemezse, üreticiye destek sağlamazsa evde, pazarda üzüm bulamayacak ve yiyemeyecek hale geleceğiz. Çiftçi milletin efendisidir. Lütfen efendilerimize sahip çıkalım.